Müslüme'nin ölüm nedeni, olayı ekran başından takip eden kişiler tarafından yakından takip edilmeye devam ediliyor. Henüz üç yaşındaki kız çocuğu Müslüme'nin Mersin'in Gülnar ilçesinde kaybolması ve ardından cansız bedeninin bulunmasının ardından şüpheli sıfatıyla gözaltına alınıp adliyeye sevk edilen sekiz aile ferdinden Dede Hasan Yağal, tutuklandı. Peki, Müslüme'nin ölüm nedeni belli oldu mu? İşte o detaylar. Müslüme'nin ölüm nedeni gündemde yer alıyor. Karaman'dan kış mevsimini geçirmek için on Kasım'da Mersin'in Gülnar ilçesinde yüz yetmiş beş metre rakımlı Yanışlı mahallesine gelen yedi çocuklu Yağal ailesinin altı N C I çocuğu Müslüme, aynı gün on yedi sıfır sıfır sıralarında ortadan kayboldu. En son çadır kurdukları alanın yanında oynarken görülen Müslüme'yi bulamayan ailesi, güvenlik güçlerinden yardım istedi. Müslüme'nin cenazesine ailesi katılmadı. Arama çalışmalarının onuncu gününde Müslüme'den acı haber geldi. Ailesinin çadır kurduğu noktaya yedi kilometre mesafedeki Karaağaç mevkisinde, çalılıkların arasında Müslüme'nin cansız bedeni bulundu. Otopsinin ardından Müslüme'nin cenazesi, yirmi Kasım'da memleketi Karaman'da toprağa verildi. Kızın cesedinin bulunduğu gün jandarma ekipleri, Müslüme Yağal'ın anne ve babasının da aralarında olduğu yakınlarını ifadeleri için ilçe jandarma komutanlığına götürdü. Anneanne Müslüme Yağal, gece ifadesinin alınmasının ardından serbest bırakıldı. Aile, ifade işlemleri sürdüğü için Müslüme'nin cenazesine katılamadı. Dede Hasan Y A Yumuşak Y A L tutuklandı. Şüpheli sıfatıyla gözaltında üç gece geçiren baba Mehmet, anne Selvi Yağal, kardeşleri ve dede Hasan Yağal ile diğer aile üyeleri, önceki gece adliyeye sevk edildi. Anne, baba ve kardeşlerinin aralarında bulunduğu yedi kişi, savcılık tarafından serbest bırakıldı. Dede Hasan Yağal ise tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi. Nöbetçi sulh ceza hakimliğine çıkarılan Dede Hasan Yağal, tutuklanarak cezaevine gönderildi.